Nasıl tedavi edilecek? Tedavilerde gelişmeler var mı? Ee, eskiden daha zordu bildiğim kadarıyla. Şimdi ne yenilikler var tedavi konusunda?
Eskiden zaten tedavisi yoktu maalesef.
Yoktu.
Bundan otuz sene benim asistanlığım dönemlerinde hiçbir tedavi yok.
Öyle mi? Yoka kadar gidiyor yani.
Yok yok zor. Sarı nokta gerçekten çok zor bir hastalık.
<laughs> Çok zor. Evet.
Şu anda üç tane bizim ana tedavimiz var. Bir tanesi e, vitamin hapları, hepimizin bildiği, bütün o kuru tipte kullandığımız özel vitaminler. Burada çok güzel vitaminler çıkıyor. Bunların amacı kuru tipi yavaşlatmak veya yaş tipe dönmesini, o kanamayı engelliyor. Bunlar gayet başarılı. Eğer düzenli alınırsa, çoğunun içinde de balık yağı var zaten. İkincisi yeni çıkan enjeksiyonlar. O artık ödem olduğu zaman, kanama olduğu zaman enjeksiyonlarla biz o kanamayı kurutuyoruz, ödemi kurutuyoruz. Üçüncüsü ve en günceli ki benim de en çok sevdiğim kök hücre tedavileri. Zaten şu anda bütün branşlarda içine girmeden e, sup denen yolla yeni doğan çocuktan alıyoruz, bebekten.
Göz içine mi yapılıyor hocam bunlar?
iki dakikalık bir işlemle gözün kenarından kök hücreleri verdiğimiz zaman o sarı nokta hastalığında yıpranan, dejenere olan sinirleri besleyip canlandırıyor. Yani şu anda bu üç tedavi, hem enjeksiyonlar, hem yenisi çıkıyor, hem vitamin, hem de kök hücre şu anda üç ana tedavi oluşturuyor.